Herkese salam dostlar. Bugün bir tane sizden gelen bir tane içerik fikrini çok sevdim. Daha evvelden de böyle bir şey vermiştim. Tersi videosunu çekmiş miydim bilmiyorum. Bulgaristan'la tüm Avrupa'yı fethedeceğiz. Ondan sonra da tüm dünyaya yayılmaya başlayacağız. Bilmiyorum ya. Hatta yok ya. Tüm dünyayı fethetmeyeyim bu seride. Bu seride yapacağımız tek şey Avrupa'da hakimiyet sağlamak. Gerektiği zaman savaşacağız. Gerektiği zaman ticaret yapacağız. Gerektiği zaman sinsi olacağız. Gerektiği zaman dürüst olacağız. Gerektiği zaman devletleri birbirine düşman yapacağız. Gerektiği zaman maalesef ki adam satacağız. Gerektiği zaman müttefik bulacağız. Yani her türlü işin döneceği bir seriye hoş geldiniz. <laughs> Böyle de giriş yapılır mı demeyin. Yapılır. Cidden Age of History 2 bir strateji oyunudur ve strateji aynı zamanda bir nevi mənə görə kurnazlık. Evet. Bulgaristan ve tutup da Afrika fethine çıkacak değildim. Lakin o da olabilir aslında ya. Değil mi? Olabilir. Neden olmasın sonuçta. Ama mümkün kadar ordu kapsamamaya çalışacağım. Nedeni Bulgaristan zaten zayıf. Ama bizim dediklerimize uymasalar topraklarını vereceğim. Biz dünyaya bir şans verdik. Makedonlara bir şans verdik. Savaşmadan bize teslim olun dedik. Ama bizi dinleyen kim? Sakalımız yok ki dedi sözümüzü dinlensin, değil mi? O zaman agresifim. Benden agresifi yok ya bu oyunda. Aman Rusya, Amerika falan gelip de bana atar gider yapmasın. Gerçi Amerika için bir önlem almalıyım ya. Gideyim de Bahreyn'i, Katar'ı falan alayım. Amerika gelince petrol verir, bize destek olmasını sağlarız. Bu seride niye biraz şakacıyım diye sorabilirsiniz. Çünkü Balkanlarda büyümek acayip kolay. Daha doğrusu acayip asan. Evet. Şimdi ise geriye kaldı. İndi bir Yunan ve Romanya'yla, hem Yunanlarla hem Romanlarla hem Türklerle, daha doğrusu Türkiye Türkleri ile ilişkilerimizi yaxşılaşdırmalıyıq. Bir tərəfdən də Azərbaycanla da yaxşılaşdıra bilirdik də. Aslında şu anda Ukrayna'nın sırtından vurabiliriz gibi geliyor. Maalesef ki böyle bir hilebazlık edeceğiz. Evet.
Savaşa daxil olmayacağız. Sadece Rusya'nın yanında savaşa girmiş gibi olacağız. Bu sayede Ruslarla ilişkilerimiz düzəlecek ki yanılmadım, düzəldi də. Ruslar alana qədər mən zaten məsələyə qarışmayacaktım və Ruslar tamamen işğal etdikdən sonra mən də onu qarışdım. İlk bölümdə nə yaptık? Balkanlarda güc kazandık. Peki bu qədər yetər mi? Əlbəttə ki də yox. Bölümümüzü məncə Arnavutluğa alaraqdan qapataq. Pinevre Türklərinin yaşadığı Pinevre şəhərindən birlikləri gətirəcəyiz. Evet, Bulgaristan'da da Türklər yaşayır. Niyə bu qədər sürətli danışayım deyə soruşmayın. İçimə YouTuber'lık katdı. Normalde normal bir YouTuber değilim bence. Hatta YouTuber bile tam olarak YouTube qaydalarına uymadığıma göre YouTuber sayılmam çok da. Hani YouTuber'lık qaydaları nedir diye soracak olursanız kendimden uydurdum. Ama kısacası prim yapmak, clickbait yapmak, ne bileyim ben, biraz daha kalitesiz içerik ve para kazanmaya uğraşmak bir raptiyeden sonra. İnşallah böyüsəm də inşallah dəyişmərəm ya. Bir tek ona görə ünlü olmaq istəmirəm. Aslında bir tek ona görə deyil ama neyse. O da soru, gəl 1000 abone olarsamsa soru cevapta sorarsınız, ben de cevaplarım. Gerçi soru cevapta beni yakacak sorular olacak da o yüzden zaten o 1000 abonede. Hı. Ruslar ve Türkiye ile acilen Türkiye'nin bize saldırması şu anda sonumuz olabilir. Bizim sonumuz olabilecek ülkeler Romanya, Rusya, Türkiye, Yunanistan, Sırbistan. Bu kadar. Bir de büyük güçler. Neyse bu bölüm bu kadar olsun. Zaten 5 dakika geçti ki ben de raptiye bölüm uzunluğunu genellikle 5 dakikada saxlayıram. Görüşək, özünüzə yaxşı baxın. Bir sonraki bölümdə görüşərik. Eyni sözü iki dəfə dedim. Hadi mən qaçdım.